Avrupa'da e, yaklaşık bin, bin kişide bir ila sekiz arasında değişiyor ülkeden ülkeye. Yani her bin kişiden bir ila sekizi e, eroin veya opiyat dediğimiz eroine benzer maddeler kullanıyor.
Bu opiyat nedir?
E, opiyat e, eroinin esas e, üretildiği haşhaş ve opium dediğimiz işte morfinin esas maddesi. Buna benzer e, haşhaştan elde edilen bütün maddelere eroindi, kodeindi, morfindi, bunların hepsine bir başlık altında opiyatlar diyoruz. Şimdi bunlarla e, ilgili, bunlar en kuvvetli bağımlılık yapıcı maddeler. Bunları kullanıldığı zaman bir defada kullanımda bile, tek bir kullanımda bile ciddi bağımlılık yapabiliyor ve bir daha vazgeçilmez hale gelebiliyor. Şimdi e, eroini kullanma, böyle bir maddeyi kullanma bir gençte ne gibi değişiklikler yapar? Bir kere bütün hayat noktası, yaşamının tek anlamını eroin oluyor. Eroin ve bunu elde etme oluyor. Artık onun için ne bir ailevi değer, ne okulu, ne işi, hiçbir şey söz konusu değil. Dolayısıyla eroin kullanmakta olan bir gencin ilk ailenin yakalayacağı şey aileden koptuğunu görmesi zaten. Öfke nöbetlerinin olması, evde bir takım eşyaları alıp satması, maddeyi elde etmek için. Eğer bir işi varsa işine gidememesi, artık onun işi bir süre sonra kullanmakla bir süre sonra sadece ve sadece eroin elde etmek oluyor. Yani eroini elde ediyor, hem satıyor hem kullanmaya başlıyor.
Daha başındayken <clears throat> nasıl anlaşılır? Yani e, çocuğu daha yeni alıştırdılarsa ki zaten bu maddeyi sağlayan çeteler önce onları alıştırmak için yaklaşıyorlar ve öyle bir yöntem izliyorlar.
Evet. Şimdi şimdi e, çok ilginç bir şey. Yani bu soru çok kritik bir soru. Hep tartışılıyor zaten. İlk başlama yaşı hep adolesan dediğimiz e, işte on yedi on sekiz yaş. Tam böyle buluğ çağı bu. Buluğ çağının bir takım belirtileri var. Bu eroin kullanma veyahut da herhangi bir uyuşturucu kullanmakla çok örtüşüyor. E, işte madde kullanan bir çocuk, genç, tutuyor eve geç vakitlerde geliyor. Mesela diyelim evde yedide sekizde giren bir çocuk muntazam, haftada bir günde işte ne bileyim bir arkadaşlarıyla toplantıya giden çocuk her gece geç gelmeye başlıyor. Odasına kapanıyor. Odasına kapanmayan bir çocuk odasına kapanıyor. Bunlar ilk böyle ailenin yakalayacağı şeyler. Harçlığının arttırılmasını istiyor. Okuldaki başarısında düşüşler oluyor. Bu tip tabii e, daha önce aile, şimdi, e, buluğ çağında olur bu ama daha farklı bir şekilde öfke nöbetleri. Hani on yedi on sekiz yaşında çocuğunuz varsa her şeye kızabilir, bağırabilir, anne baba çatışması olur. İşte aileler e, onun için atlıyorlar. Vallahi hocam bilmiyorduk, anlamamıştık diyorlar. Çünkü buluğ çağının belirtileriyle e, uyuşturucu kullanma belirtileri, özellikle eroini kullanma belirtileri birbirleriyle çok örtüşüyor.
Evet.
Yani çocuğunuz varsa hep herkes bilir zaten. Çocuk işte e, ben harçlığımı arttırılmasını istiyorum.
Evet.
Belki sevgilisiyle bir yere gidecek, harçlığı yetmiyor onun için. Ama belki de uyuşturucu kullanacak.
Odasına kapanıyor. Belki yüksek volümlü bir müzik dinlemek için, çok masumane, belki de uyuşturucu kullanmak için. Bunlar örtüşüyor. Yani adolesan döneminin belirtileriyle uyuşturucu kullanmanın belirtileri birbirleriyle örtüşüyor. İşte onun için aileler atlayabiliyorlar. Bunu nasıl, şimdi buradan bir dolu aile bizi izliyor. Peki ama hocam nasıl anlayacağız bu farkı? Çocuğun...
Bu arada hocam ben yönetmenimiz Erkan'dan da rica ediyorum telefonlarımızı e, tekrar e, e, ekrana getirsin ki soru sormak isteyenler olursa da canlı yayında, çünkü alacağım o telefonları ve doğrudan sizi e, konuşturmak istiyorum.
Tabii. Tabii tabii. Tabii seve seve. Yani bunlar da vesile olduğunuz için ben ayrıca teşekkür ederim. Burada yani
Rica ederim efendim, görevimiz. Ben telefonları tekrarlayayım. Sevgili izleyiciler, uyuşturucu konusunda her türlü soruyu yöneltebilirsiniz. Profesör Doktor Mansur Beyazyürek konuğumuz. İstanbul'daki çift sıfır doksan iki yüz on iki altı yüz bir on dokuz yetmiş üç, yine İstanbul'daki çift sıfır doksan iki yüz on iki altı yüz bir on dokuz yetmiş beş nolu telefonlarımızı arayabilirsiniz. Bu arada şunu da özenle vurgulayayım. Türkiye'den de bu konuda aramak isteyenler olursa arayabilirler. Böyle bir sınırlama koymuyoruz sadece Avrupa diye. Biliyoruz ki Türkiye'den de çok izleniyoruz. E, Türkiye'den de arayabilirsiniz bu sorular için. Buyurun hocam.
evet. E, dolayısıyla e, eğer anne baba çocuğuyla iyi bir diyalog geliştirmişse, çocuğunun yapısını iyi tanımışsa çocukluğundan beri bu farklılıkları anlar. Ben bu çocuğumun böyle çağından daha farklı bu belirtiler diyebilir. Zeliha Hanım hep kafasını sallıyor bir e, bir e, genç yetiştirmiş olmakla değil mi?
Çok böyle pür dikkat dinliyorum. Evet, evet gerçekten öyle.
Belki de benzer sıkıntıları her anne baba yaşıyor yani çocuklarıyla ilgili çatışmaları ama
Şimdi on üç yaşından sonra o isyanlar başlıyor ya.
yani
E, o aşağı yukarı on sekizine kadar devam ediyor.
devam ediyor.
Dolayısıyla gerçekte e, anlayamıyorsunuz. Mesela sigara içiyor olabilir. Atıyorum gizli gizli odasında ama e, bir hezeyanla o odaya kapanıyorlar.
Tabii.
Hani böyle bir şeyle. E, siz onu anlıyor musunuz? Ne, o, ne yapıyor yani bu çocuk? Onu e, hakikaten ayırt etmek çok zor.
Hakikaten anlamakta hakikaten <laughs> güçlük.
Çok zor. Pür dikkat dinliyorum.
Buradan izleyen anne babalar e, ah evet, ah evet dediklerini duyar gibi oluyorum yani. E, do, tabii önce sigarayla başlıyor.
Zaten sigarayla başlıyor.
Çok masumane yani hemen birden eroinle başlayanlar çok az. Tedavi için başvuranlar da eroin kullanımı çok yaygın. Aşağı yukarı tedaviye müracaatların yüzde yetmişinde mutlaka eroin kullanımı söz konusu ama yaygın olan, yani eroinden daha çok yaygın olan e, bugün Avrupa'da da bizde de esrar. Yani illegal e, bağımlılık yapıcı maddeler.
Peki hocam. Gayet güzel de şimdi e, nasıl anlayacaklar? Yani e, şimdi o blue çağı dönemiyle e, bu uyuşturucu kullanımı e, tepkileri birbiriyle örtüşüyor.
Evet.
Nereden aile bu işi yakalayabilecek?
Nereden? E, işte dediğim gibi çocuğunda e, o güne kadar görmediği çok farklı bir e, öfke nöbeti. Mesela ne bileyim bir kilo kaybı, bir renk kaybı, çocuk e, bayağı pembe olan yüzde bir sararmalar, göz bebeklerinde kanlanmalar. Eğer biraz daha ileri gitmişse ne bileyim e, kolunda morluklar, damar iz, e, damarda şırınga izleri vesaire. Bunlar hepsi e, veyahut da cebinde e, toz şeklinde bir takım böyle jelatinlere sarılmış e, parçalar görürlerse, bunların hepsi aile için bir e, küçük küçük de olsa uyarıcılar. Hemen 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 hiç e, vakit kaybetmeden de bir profesyonele, en yakın bir profesyonele danışmaları gerekiyor.
Ki Avrupa'da zaten şöyle bir olay var. Ee, Türkiye'de sağ olun ki sizler varsınız, ee, şükürler olsun diyoruz. Ee, Avrupa'da bu konuyla ilgili çok sayıda merkez var.
Evet.
Hemen yardımcı oluyorlar. Şimdi eroinin nasıl e, anlaşıldığını e, sizden bunun yanıtını aldık. İsterseniz hep birlikte bir e, Avrupa turuna e, çıkalım.
Tabii, tabii.
E, bu arada ne yapmış e, vatandaşlarımız? Ama e, bir sonraki roundda da e, artık bunu böyle bir boks karşılaşması gibi <laughs> bir sonraki roundda da e, esrarın nasıl anlaşıldığını, marihuana'nın nasıl anlaşıldığını o soruları yönelteceğim size.
<laughs> Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii. Ee, özellikle e, orada e, esrar için e, söyleyecek, söylenecek çok şey var. Çok masumane gösteriliyor. E, bunu bu konuya da değinelim diyeceğim ben.
Evet, çok önemli çünkü en yaygın e, uyuşturucu kullanımı esrar.
Evet.
E, onun dışında tabii bir de bu e, L S D vesaire falan onlar da var.
Tabii, tabii, tabii.
Onları da aşama aşama e, programımızda gündeme getireceğiz.
Tabii. Konuşacağız tabii.
Evet sevgili izleyiciler, Trabzonlular geçtiğimiz günlerde e, Wezel'deydi ve e, on birinci Trabzonlar Gecesi yapıldı. Arkadaşlarımız Arif Karaca ve Bülent Arslan da oradaydı. Hep birlikte izleyelim.
Bu görüntüler Almanya'nın Wesel kentinden. Neredeyse salonun tamamının horon teptiği gecede tam bir Karadeniz rüzgarı esti. Trabzonlular Dayanışma Derneği bu yıl on birincisini düzenlediği geceyle yaklaşık iki bin hemşerisini bir araya getirdi. Yörenin simgesi kemençe gece boyunca susmadı. Hal böyle olunca davetler de yerinde duramadı. Karadenizli gençler yöresel giysileriyle dikkat çekti. Kemençenin kıvrak nameleri davetleri bir an olsun oturtmadı. Trabzonlular gece boyunca horon tepti.
Efendim, e, Gelsenkirchen'de de bir gece vardı. Bu gecenin e, anlamı farklıydı. Zonguldaklılar Kültür ve Dayanışma Derneği Türkiye'deki e, şehit aileleri ve yakınlarıyla gaziler yararına bir gece tertipledi. Bu geceyi de arkadaşlarımız Arif Karaca ve Bülent Arslan izledi.
Almanya'nın Gelsenkirchen kenti muhteşem bir dayanışma gecesine sahne oldu. Zonguldaklar Kültür ve Dayanışma Derneği şehit aileleri ve gaziler yararına Almanya'da bir araya geldi. Geceye Avrupa'nın çeşitli kentlerinden yaklaşık iki bin Zonguldaklı'nın yanı sıra siyasi parti yetkilileri ve Türk iş adamları da katıldı.
Al kemandan, o da seni halay halay, o da seni.
Gece renkli görüntüler.